Her uyandığımızda işte bu kadar genç kayıp, bu canımızı yakıyordu.
Tabii.
Çok ağır şeyler yaşadık. İşte dün gene Hakkari'de acı haberler duyduk.
Aynen. Allah bütün şehitlerimize rahmet etsin.
Buradan aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun, bütün ülkemizin başı sağ olsun.
Amin.
Burada başsağlığı diliyoruz. Allah'tan da rahmet diliyoruz.
Allah razı olsun. Aynen.
Çok acılar yaşandı bu ülkemizde ve coğrafyamızda.
Süreçlerde evet.
Yani bunların en çok kaybı da biz Hakkari'deki potansiyeli yüksek olan gençlerden yaşıyorduk.
Aynen öyle.
En büyük kayıplar onlardı. Biz bu kayıpları gördüğümüzde biz bu gençlerimizi nasıl kanalize edebiliriz veya nasıl kurtarabiliriz derdine düştük artık. Kendimizi kurtarmanın dışında biz artık işte bu 15-16 yaş grubu geçmiş travmaları hiç yaşamadı ve görmedi. Biz bu çocukların onları görmesini bile, tanıklık etmelerini bile istemiyoruz. Ki görmediler. Çok şükür şu an biz bu jenerasyonu yakaladık aslında. Jenerasyonu yakalarken evet basamak basamak yürüdük. Bu çocuklarımıza, aileleri de yanımıza aldık. Aileler bugün işte çocuklarına eşlik ediyorlar, Ankara'ya geliyorlar, salonlara geliyorlar. Bu bizim için kıymetli oldu.
Çok önemli.
Bunun yanında bir de başarı, işte yokluğun içerisinde bir de başarı elde ettim mi o daha fazla gurur verici.
Aynen öyle.
Bireysel anlamda yani bu vicdani aslında, vicdani bir misyon üstlendim aslında.
Çok kıymetli demem sebebi bu başkanım.
Bu Ahmet'in, Mehmet'in veya Veli'nin veya bir bürokrasinin veya bir işte partinin verdiği bir misyon değil aslında.
Tabii.
Bu bireysel anlamda vicdani olarak, bir birey olarak üstlendiğimiz bir misyondu. Bu misyon doğrultusunda hareket ettim ve hareket etmeye de devam edeceğim. Zorlanıyor muyuz? Evet, zorlanıyoruz coğrafyada. İşte birçok ekonomik şeyler var, zorluklar var. Sanayinin olmadığı bir bölgede yaşıyorsunuz, haliyle zorlanıyorsunuz. Ancak gene de bu gençlerle buluştuğumuzda biz onları da unutuyoruz.
Eyvallah çünkü
Aşılmayacak hiçbir bariyer yoktur. Yeter ki huzur ve güven olsun. İnsanlar o mutluluğu yakalayabilsinler. Bu ülkede yaşayan her birey bu refah seviyesine ulaşabilsin diye hepimiz birlikte mücadele ediyoruz. Kenti taşımaktır.
çok güzel.
Biz bunu yaparken tabii bize ulaşan insanlar oldu. Şu an bir altyapısını hazırlıyorlar. Biz onu Hakkari'ye götüreceğiz. O hayali çocukları bindirip o hayallerini gerçekleştireceğiz. Son programımızdan sonra bizi davet eden insanlar oldu. Bu hayalinizi biz gerçekleştireceğiz diye bizi mutlu ettiler.
Çok güzel.
Şu an o arkadaşlarımız, tabii ben burada isim tekrar vereceğim.
Lütfen.
Ben SMS gruba gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
SMS grup bir voleybol takımın dışında dokunuşlar yaptı.
Hayata dokunuyor değil mi?
Şu an hayata dokunuyorlar.
Hı hı.
Benim şahsen de istediğim budur.
SMS Grup çok büyük bir erdemlilik gösterdi. Serhat Bey nezdinde çok teşekkür ediyorum.
Bize buradan teşekkür edelim beyefendilere.
Evet. Şimdi 60'a yakın çocuğumuzu okutuyor. Spor bilimlerinde okutuyorlar.
Çok güzel.
Bir o kadar da yani onun iki katı kadar da Hakkari'de işte ulaştığımız yoksul ailelere ulaştık. Gençlerimiz hepsi şu an EYS'de çalışan gençlerimizin hepsi burçta kaldı.
Hı hı.
İşte daha önce yüzlerce genç çalışırken şimdi sayılar 30'a indi. Bir haftada Hakkari'de bunun gündemini yaşıyoruz. İşte biz ne yapacağız? İşte branşlar, bu çocuklar ya da ne olacak? Bu kadar çalıştırdıkları çocuklar kimlere teslim edilecek? Umarım buna bir çözüm bulurlar. Şimdi neden pozitif bir ayrımcılık istedim? Bugün bir Antalya'ya 100 kontenjan vermeyebilirsiniz.
Evet.
Bugün Gaziantep'e bir 100 kontenjan vermeyebilirsiniz. Kayseri'ye vermeyebilirsiniz. İhtiyacı olan bölgelere, genç nüfusunun daha yoğun olduğu bölgelere işte Kayseri'den bir 20 kontenjan alıp Hakkari'ye aktarabilirsiniz. Antalya'dan bir 20 kontenjan kısıp Hakkari'ye, orayı rahatlatabilirsiniz. Bizim için çok önemli.
Arjin, Alev'le Yaşam.
Hı, Alevli Yaşam.
Alevle Yaşam anlamında güzel bir isim yapmış.
Çok çok güzel. Merak ettim. Şimdi mesela bir yere
Alevle Yaşam, jiyan yaşam demektir. Evet.
bilmediğim için soruyorum. Çünkü bazı mesela bir ara Mardin'e gittim.
Evet.
Onu bir hanımefendi çalıştırıyordu. Onun adı Zozan'dı. Şimdi çok alışkın olduğumuz bir isimler değil ya. O yüzden Arjin de çok orijinal bir isim.
Evet. Şimdi biz tabii ilk defa voleybol tarihinde, Kadınlar Ligi'nde ilk defa tarihinde Hakkari'de, yani bölge adına da takımımız şampiyon olup işte playoff zaman birinci playoff'larına gittik Mersin'de.
Hı hı. Hı hı.
Çok değişik isimler formada yazılıyor. Orada basın bana yanaştı işte ya bunlar yurt dışından mı geldi? İşte bizde Elaksa var, Melisa var.
Hı.
Bunlar Hakkari'li çocuklarımız. Arjin yazıyor. Zana, Zerda. Başkanım diyor bunlar nereden getirdiniz falan dedim.
İthal sporcularımız.
Bunlar ya ithal mı?
<laughs> Yabancı mı?
Dedim değil dedim. Bizde yabancı yok ki transfer yok yani.
Hı.
Bunlar hepsi Hakkari'li çocuklar. Kendi evlatlarımız. İsimleri böyle çok da hoşlarına gitti. Güzel isimler yani.
Şimdi o yüzden merak ettiğim için diyorum. İlk mesela karşılaştığımızda Zozan vardı. Siz bilirsiniz.
Evet.
Yani Mardin'de Midyat'ta şey çalıştırıyordu. Erkek bayan voleybol erkek takımını çalıştırıyordu. Allah Allah, Zozan ne? O da mesela bahar veya işte yaylalar anlamına geliyormuş.
Evet, evet. Onlar.
Bazen ifadeler farklı olduğu için kullanamıyorduk. Peki başkanım, bundan sonra Hakkari'den biz ne bekleyeceğiz? Şimdi Hakkari bundan sonra sizin bahaneniz kalmadı.
Hakkari'de ne bekleriz? Hakkari şimdi şöyle.
Şöyle bir şey kalmadı derken şunu kastetmeye çalışıyorum. Şimdi Hakkari artık sizin sayenizde bir sevdik Hakkari'yi.
Evet.
Çünkü gidemediğiniz yeri, görmediğiniz yeri sevemiyorsunuz. Biz de sizi görmediğiniz orayı sevdik.
Evet.
Sayenizde sevdik. Bundan sonra Hakkari nereye kadar gidecek? Ne yapacak Hakkari? Ya da sizler diyelim.
Önümüzde çok önemli süreçler işliyor. Hem ülkemizin bekası anlamında.
Hı hı.
Ülkenin bekası tabii esastır. Bu ülkemizin bekası adına çok önemli adımlar attı. Her bireyin sevinmesi gereken adımlar atılıyor. Bir çözüm süreci içerisindeyiz.
Evet.
İnşallah huzurun gelmesiyle Ülke daha da büyüyecektir.
İnşallah.
Yani bunu bu ülkede yaşayan her bireyin bu şekilde algılaması lazım. Bu süreci bu şekilde algılayıp analiz etmesi lazım. Kim olursa olsun. Cismi fikri ne olursa olsun.
Tabii ki. Hepsi bizim ülkemizin insanı.
Yani evet, milli sınırlar içerisinde iyi düşünen her bireyin buna odaklanması gerektiğini ve kanaat getiriyorum. Bu esas olmalıdır. Tabii huzurun gelmesiyle mutfaktan da şimdi bu kriz yemeğimiz Nasrullah Bey Asuri bir hanımefendiyle evliydi. Çünkü o dönemde Asuriler, Nasuriler ve Hristiyan Ezidiler de yaşıyordu.
Hı hı.
Nasrullah Bey'in kızının ismi Hristiyan'dı.
Evet.
Hristiyan, şimdi bu yemek aslında yokluğun bir belirtisiydi. Yokluğun içerisinde var edilmiş bir yemektir.
Hmm.
Şöyle ki Kris bir dönem Hakkari'de kış şartları çok çetin geçiyordu. Biz ona payızık diyoruz. O payızık dilimi içerisinde kış çok çetin geçerdi.
Evet.
O zaman katırlarla Van'a gelinip erzak alınırdı.
Hmm.
İşte Mir her aileden birini seçerdi. Nöbetleşe işte bu hafta işte siz, sen, sen, sen işte Van'a gidip katırlarla erzağı getirip erzağı da kalede işte bölüştürüyorlar hane halkına, işte kime ne düşecekse. O 15-20 günlük pavizuk dediğimiz dilimde hiç kimse evinden çıkamıyor. 20 gün.
Hmm.
Tabii hal böyle olunca katırlardan da çıkılamıyor. Karlar diz boyu metrelerce yağmış. Mir ne yapalım diyor, bir toplantı gerçekleştiriyor. Ne yapalım edelim. O zaman bir işte Hakkari'lilere, kalenin civarında yaşayanlara şey gönderiyor, haber salıyor. Kimin evinde neyi varsa kaleye getirsin.
Hmm.
Biz bakalım bir 15-20 gün havalar açılırsa o zaman erzak tedariğine gideceğiz Van'a.
Evet.
Şimdi herkes evinde işte kurutulmuş üzümünü, cevizini toplamış işte bahardan, yaş üzümünü toplamış, koyununu kesen etini, işte sumağını tutan var işte Çukurca'dan o taraflardan gelen, salçasını tutan herkes kaleye getiriyor.
Evet.
Mir bakıyor, bu her çeşitten bir şey var. Mir'in o zaman aklına yatmıyor. Diyor ki biz bundan ne yapabiliriz ki? Yani 15-20 gün boyunca ya bir gün ceviz içi mi yiyeceğiz ya da üzüm mü yiyeceğiz falan. Orada Hristiyan'ın elini kaldırır, benim bir fikrim var efendim bununla alakalı. Fikrini beyan ediyor Mire. Bana biraz sumakla salça bulursanız ben bunu karıştıracağım ve menceller istiyorum. Kazan dediğimiz menceller kuruluyor. Oradaki bayanlar da yardım ediyorlar. Hal böyle olunca hepsini karıştırıyor. Etini, işte kıymasını köfte haline getiriyor, karıştırıyor.
Hmm.
Biraz da sumak katıyor. Hal böyle olunca menceller dolusu.
Günlerce aynı sofrada bu yemek tüketilmeye başlatıyor. Mir bunları yedikçe gelen misafirler de işte kalıp da gidemeyenler var. Onlar da yemeye başlıyor. Hal böyle olunca Mir bu çok lezzetli bir yemek oldu. Bunun ismini ne koyabiliriz? O zaman tabii ki Christian'a tekrardan elini kaldırıyor. Bu işin mimarı benim. Bunun ismi Chris olacaktır. O günden bugüne tabii ki gene Cuma gününe denk getiriliyor.
Hmm.
O zaman diyor ki her cuma günü bu çıksın. İsmi de Chris olsun deniliyor. O günden bugüne işte geleneksel düğünlerimizde, özel günlerimizde, hatta cuma günü de halen de evlerimizde çıkar.
Çok güzel.
Cuma günleri evimizde annemiz Doğaba ve Chris'i mutlaka yapar.
Çok güzel.
Her cuma mutlaka bulunur. Doğaba da ayran aşının işte öğütülmüş buğday yine Çukurca'dan alınıyor.
Hı hı.
Yöredeki hayvan biliyorsunuz yüksek rakımda besleniyor.
Tabii.
Eti çok lezzetli oluyor. Bir de catır dediğimiz bir dağ kekiği var. Bu da yüksek rakımda toplanıyor.
Hmm.
Onun bir özel bir zeytinyağına bir sosu yapılıyor. Yine Christian rahatsız oluyor. Mir o dönem Bobangül Havzası dediğimiz bölgede doktor ve hekimleri Christian için davet ediyor.
Hı hı.
İştahı kesilmiş. Bir türlü düzelmiyor. Mir'in umutları tükenmiş. Gelen işte bir çare bulamıyor. O dönemde yörede yaşayan bir yaşlı teyzenin amca çorba mahiyetinde işte o gün dağ kekiğini, etini işte hepsini karıştırıp çorba mahiyetinde Mir'in kapısını çalıyor efendim. Christian rahatsızmış.
Evet.
Bunu ikram edelim diyor. Belki şifa olur niyetine.
Tabii.
Bunu götürüp sunuyorlar. Yavaştan bir vermeye başlıyor. Aslında üzerindeki dağ kekiğinin şeyini alıyor Christian.
Hı, tadını.
Tadını alınca elini kıpırdamaya başlıyor. O zaman bayanlar kapıdan hızlıca Mir efendim diyor, Christian'ın elini oynattı. Hal böyle olunca biraz daha istiyor. Mir bu sefer daha fazla umutlanıyor.
Hmm.
Ertesi gün diyor ki bu yaşlı teyzenin amcayı bana tekrar bulur musun? Aynı yemeği yaparlar mı diye. Ulaşıyorlar, tekrar yapıyorlar. Ertesi gün Christian'a bu çorbadan, doğabadan yiyor.
Evet. Evet.
Mir çok umutlanıyor. Mir diyor ki o zaman Christian'a iyileşiyor, iştahı açıldı. Bu yemeği de cuma günü yapalım ama bütün Hakkari'ler benim misafirimdir kalede. Şimdi gerçek hikaye kalede başlıyor aslında. Bu menceller kuruluyor. Bütün her şeyi Mir üstleniyor. Yapılıyor. Hakkari'de bir gelenektir. Evin büyüğü, ağa da olsan, paşa da olsan, mir de olsan misafirlerin sonunda oturursun. Başta oturmazsın. O bir adettir, bir gelenektir. Mir en sona oturuyor. İşte menceller, kazanlar getiriyor. Bayanlar gene ikram ediyorlar. Herkes iki tabak yiyor. Bir tabağı yiyen bir tabak daha istiyor. En son Mir'e geliyor. Mir diyor bu çok lezzetliydi. Ben de bir tabak daha istiyorum. Oradaki bayan da Kürtçe sesleniyor. Efendim kusura bakmayın ama kalmadı. Nema diyor. Bitti. Mir de üzülüyor aslında bir tabak daha yemediğine. O da Kürtçe diyor te deheheba. Yani keşke bitmeseydi bu yemek. Biraz daha olsaydı. Hal böyle olunca o zaman diyor bu yemeğin ismi deheheba olsun. Ama günümüzde doğaba deniyor. Gerçek ismi Mir'den. Nasrullah Mir'den gelen gerçek ismi Deheheba'dır. Bu yemek hiç bitmesin. O deyimiyle bu yemek gerçekten de hiç bitmiyor. Her cuma günleri ailelerimiz yapar. Biz de kendi mekanlarımızda turizme büyük bir katkı sunarak
Ben ona